Merhabalar sevgili öğrenciler, Eğlenceli Deneyler dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle hep birlikte çileğin DNA'sını çıkartacağız. Peki DNA'dan kısaca bahsedelim ilk olarak. DNA'nın açılımı deoksiribonükleik asittir ve bütün hücrelerimizde çekirdek içerisinde yer alan bir yapı, ikili sarmal yapıda ve ipliksi bir yapıdadır ve bütün kalıtsal maddelerimizi taşır. Şimdi başlayalım, malzemelerimizi söyleyelim ilk olarak. Yaklaşık 7 tane çilek kullanacağız. 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı bulaşık deterjanı, yarım bardak su, bir miktar kolonya kullanacağız. 1 adet paket lastiği, bir tane ıslak mendil ve bir tane de buzdolabı poşeti. Şimdi çekirdeğin içerisinde yer alır dedik, tüm hücrelerde yer alır ve bu yüzden de içerisinde çıkarabilmek için hücre içerisinde bulunan, bu bir bitki olduğu için bitki hücresi içerisinde bulunan bazı yapıları aşmamız gerek. Şimdi çileklerimizi buzdolabı poşeti içerisine koyuyoruz ve güzelce ezerek püre haline getiriyoruz. Neden böyle yapıyoruz? Çünkü bitki hücresinin dışında hücre duvarı var ve bu hücre duvarını biz bu şekilde elimizde püre haline getirirken, ezerken bu hücre duvarını parçalamış oluyoruz. Peki bu yetiyor mu? Daha sonra hemen DNA açığa çıkacak mı? Hayır. Daha sonra da hücrenin içerisinde bulunan hücre zarını aşmamız gerek ve bir de çekirdeğin dışında çekirdek zarı var. Bunu da aşmamız gerekiyor. Şimdi ilk olarak biz hücre duvarını aşmak için çileğimizi bu şekilde elimizle eziyoruz. Bunu bir kilitli poşet içerisinde de yapabilirsiniz. O zaman daha rahat olabilir. Buzdolabı poşeti de yeterli olmakta. Şimdi bütün çilekleri ezdikten sonra hücre zarını aşabilmek için de bir karışım hazırlayacağız. Bu karışım az önce saydığımız malzemeler. Evet, şu anda püre haline getirdim. Bu kenarda beklesin ve diğer karışımımızı hazırlayalım. Evet, yarım bardak su demiştik. Bunun içerisine yaklaşık 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekliyoruz. 2 tatlı kaşığı kadar da bulaşık deterjanı ekliyoruz. Şimdi bunları güzelce karıştırıyoruz tuzun çözülmesi için. Bu karışımı çilek püresinin içerisine dökeceğiz ve bu sayede de hücre içerisindeki hücre zarını parçalayacağız. Bunun hepsini kullanmayacağız. Yaklaşık yarısını kullanmamız yeterli olacak. Evet, güzelce karıştırdım. Şimdi tekrar çilek püremizi poşetimize aldık. Bunun yarısını, yaklaşık yarısını içerisine döküyorum.
Evet. Şimdi tekrar ezmeye devam ediyoruz elimizle. Güzelce tüm çilek parçalarını eziyoruz elimizle. Burada tekrar söyleyelim. Neyi sağlamış oluyoruz? Hücre dışında bulunan hücre zarını parçalamak amacımız. Daha sonra ne yapacağız? Bunu süzgeçten geçireceğiz. Yani burada filtre kağıdı kullanabilirsiniz ama yoksa benim gibi bir ıslak mendil de tercih edebilirsiniz. Önemli olan geçirgenliği olan bir materyal olması. Evet, şöyle yere koyuyorum. Biraz daha hava birikti. Onu aşalım. Evet. Şimdi biraz daha ezdikten sonra süzme işlemine geçeceğiz. Evet, tamamen elimle ezdim. Diğer içerisine sonradan koyduğum tuz ve deterjan olan sıvıyla da güzelce karışmış oldu. Artık süzebiliriz. Bunun için de geniş bir bardak alıyoruz ve bu şekilde ıslak mendili üzerine koyuyorum ve düşmemesi için de bir tane paket lastiği geçireceğim. Evet. Güzelce her yerinden lastiğin geçmesini sağlayalım. Şimdi bu karışımı içerisine yavaşça dökeceğiz ve süzülmesini sağlayacağız. Evet. Bu deneyi mutfakta yapalım çocuklar. Çünkü dökülebiliyor. Şu an mesela benim poşetimden biraz yere de damladı. O yüzden mutfak gibi bir alanda ya da balkonda yaparsak daha sağlıklı olur. Evet, karışımın tamamını yavaşça döküyorum. Çünkü içerisinde de dökülürken biraz zaman geçmesi gerekiyor. Hemen akmıyor. Şöyle biraz indirelim. Zaten tamamını da dökmek zorunda değiliz. Bir miktar içinde kaldı. Geri kalanının biraz süzülmesini sağlayalım. Daha sonra devam edeceğiz. Evet, bunların da şurada kalan sıvının da biraz dökülmesini bekleyelim. İçerisinde zaten bir miktar benim istediğim kadar birikmiş oldu.
Evet. Şimdi bunu alıyoruz buradan. Süzme için kullandığımız mendil. Şimdi bakın. Yaklaşık bardağın yarısı, dörtte biri kadar çilek sıvısı elimizde var. Şimdi bunun kadar miktarda, yani ne kadar elimizde sıvı biriktirdiysek onun kadar miktarda içerisine kolonya ekleyeceğiz. Ve daha sonra bekledikten sonra DNA'mız açığa çıkacak. Evet. Bu kadarı yeterli. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Beklerken çok hafif karıştırabiliriz. DNA'mızın yavaşça çıkmasını bekliyoruz. Ve evet, DNA açığa çıktı çocuklar. DNA için ne demiştik? İkili sarmal yapıda ve ipliksi bir yapıda. Üzerinde biriken beyaz köpük gibi görünen kısım. Şimdi bakın bir kaşık yardımıyla alacağım ve daha yakından göstereceğim. Evet, bakın. Bu beyaz kısım, şöyle sarkan kısmından da görebilirsiniz. İpliksi bir yapı. Bu bizim çileğimizin DNA'sı. İsterseniz bunu büyüteç yardımıyla daha yakından gözlemleyebilirsiniz ya da mikroskopunuz varsa onunla da daha yakından gözlemleyebilirsiniz. Bugünkü deneyimizin de sonuna geldik. Hatta dönemimizin son deneyini yapmış olduk. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.